Şimdi yonuyoruz. yirmi bir gün sonra silkiyoruz. Hasatımız başladı. İşçi sıkıntısı oluyor. Dışarıdan getirtiyoruz işçileri. Evet. Burada fazla gel gelmiyorlar yani.
Neden?
Biz kendimiz yapıyoruz. Geçen sene yüz elliden açılmıştı. O aralarda verildi. Bu sene bilmiyorum.
E kurtarıyor mu?
Aslında e, bizleri kurtarmıyor. Şöyle, tarlanın icarı iki bin lira. E, ama şey, alıp satanlar daha fazla kazanıyor bence.
Şu anda susam yonuyoruz, e, dikiyoruz. Bir- e, yirmi bir gün sonra silkiyoruz. Geçen sene yüz elli lira verdik. Bu sene ne olur bilmiyoruz. Burası şu anda yağlı diye çok tutuluyor bizim buranın susamı. Birinci susam derler. Tacıra geldiği zaman. Hilesi yok. Susuz susam. Allah'ın verdiği bir yerden alıyorum memini. Çiğ yağıyor. Ondan sonra meltem esiyor. Geceden çiğ yağıyor. Evet, Japonya'ya gidiyor. Her yere gidiyor bizim buranın. Türkiye'nin her yerine gidiyor. Ee, balığın üstünü kullanıyorlar Japonlar. Şu, şu, şu şeyi. Evet, suyun balığın üstüne, çiğ balığın üstüne, suyun üstüne kullanıyorlar. Bundan alıyorlar bizim orada susamı.